Merhaba sevgili öğrencilerim. <clears throat> Uzunluk ölçülerinde iki gündür e, uzunlukları birbirine çeviriyoruz. Metreyi santimetreye, santimetreyi metreye, metreyi kilometreye falan çevirmeyi biraz gösterdik. Bununla ilgili geometri soruları gelecek. Biz zaten derslerimizde üçgenin, dikdörtgenin ve karenin çevresini zaten derslerimizde işlemiştik. E, nasıl bulunduğunu biliyorsunuz. E, bilmiyorsanız da o konuyu tekrar edersiniz. Şimdi ben hızlıca video hazır olsun, kısa sürsün diye biraz hızlıca yazdım ve ge- geçtim. Ee, hızlıca anlatacağım. Daha sonra e, çalışma soruları var. Aynı buna benzer. E, onları da artık deftere yazıp çözüyorsunuz. Onlar kontrol edilecek. Evet, şimdi sorumuza gelelim. Bir tane üçgen vermiş. Bize bunun çevresini santimetre olarak istiyor. Ee, kenarlarına bakıyoruz. iki buçuk metre, yirmi iki desimetre, üç yüz santim. Her biri birbirinden farklı. E, santimetre, desimetre, metre her biri farklı. Bunlar şu haliyle toplanamıyor. Yani desimetre ile metre toplanmıyor. Bunların hepsini aynı cinse çevireceğiz. Ya sorduğu cinse çevireceğiz ya da en küçüğe. Şimdi bunların arasında kim var? Metre var, desimetre var, santimetre var. Bunların en küçüğü santimetre, aşağı doğru en küçüğü olduğu için hepsini santimetreye çevireceğiz. yirmi iki desimetre. Desimetreden santimetreye bir basamak aşağı indi. Bir basamak aşağı indiyse bir tane sıfır ekliyoruz. Ee, iki yüz yirmi santimetre oldu. Diğer kenar iki buçuk metre. iki buçuk metre santimetreye çevireceğiz. bir, iki defa indirdik. iki defa sıfır ekleyeceğiz ama bunda virgül var. Demek ki bir tanesi ne yapacak? Sıfırlardan bir tanesi virgülü kurtaracak. Diğeri de eklenecek. iki yüz elli santimetre. Zaten bir metre yüz santim. iki metre iki yüz santim. iki buçuk metre de iki yüz elli santim olur. Diğeri zaten santimetre cinsinden. O yüzden aynısını yazdık. Şimdi hepsini santimetre cinsine çevirdikten sonra çevresini toplayarak bulabilirim. sıfır, yedi, yedi. Çevre yedi yüz yetmiş santimetreymiş. Bu şekilde cevabı bulursunuz. Yanında bir tane de dikdörtgenli var. Dikdörtgende, e, burası ne kadarsa karşısı da o kadar. E, burası ne kadarsa karşısı da o kadar. Metre vermiş, desimetre vermiş. Cevabı yine santimetre istiyor. E, bunda ne yapacağız? E, yarım metre, bir ta-, iki tane sıfır gelecek. Biri virgüle gitti. Bir tanesi de eklenecek. elli santim. altı desimetre. Desimetreden santimetreye bir basamak var. Bir tane sıfır eklenecek virgül olmadığı için. E, elli, altmış daha yüz on. Yalnız bu tek haliyle yeterli değil. Neden? Burası altı ise burası altmış santim. Burası yarım metre ise burası elli santim. Yani bunlardan ikişer tane var. Bir burada, bir burada, bir burada, burada. Demek ki bunu bir de ne yapacağım? iki ile çarpacağım. Kare verirse siz dört ile de çarparsınız. Kareyi de bulmak için.
iki yüz yirmi santimde bunun çevresini bulmuş oluruz. Ee, duruma göre şey yaparsınız. Bir de tersten sorabilir. Ya o ne demek? Mesela şey, çevresini verir, bir kenarı sorar. O da artık sizin e, yaratıcılığınıza bağlayacağım. E, kendiniz çözersiniz diye düşünüyorum. Bir tane çözeceğim ama ben size işinizi görsün diye. Mesela bir tane kare versin. Karenin şöyle bütün kenarları birbirine eşit, bütün açıları doksan derece. Bir karemiz versin. Bu karenin çevresi kaç olsun? yedi nokta iki metre olsun. Tamam. yedi nokta iki metre. Ee, bize bir kenarının santimetre olarak, yani şu bir tane kenarını santimetre olarak bulsun, istesin. Ee, o zaman yedi nokta iki metreyi santimetreye çevireceğiz. İki basamak var. İki tane sıfır eklenecek. Bir tanesi virgüle gidecek. Demek ki yedi yüz yirmi santimmiş çevresi. E bunun dört kenarı var. E dördü de birbirine eşit. O halde ne yapacağız? dörde böleceğiz. yedinin içinde dört, bir, dört çıkar. üç, iki, sekiz defa otuz iki çıkar. Bu sıfır da buraya gidiyor. Bir kenarı yüz seksen santim, yüz seksen santim imiş. Bu soruları da böyle yaparsınız. Çalışma sorularında aynı buna benzer var. Siz kendiniz uzunlukları dönüştürüyorsunuz. Unutmayın. Ee, bu atıyorum kilometre var, dekametre var, metre var. Kime çevrilecek? Metreye. Yani aralarındaki en küçük olanı, aşağıdaki olana çeviriyoruz. Görüşmek üzere. Bye.